Lilo adında küçük bir tilki, bir sabah uyandığında gökyüzünün griye döndüğünü fark etti. Çiçekler solmuş, kelebekler uçmaz olmuştu. "Renkler nereye gitti?" diye düşündü Lilo. Merakla ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Yolda ağlayan bir kurbağa gördü. "Göletim gri oldu," dedi kurbağa. Lilo ona gülümsedi. "Üzülme, birlikte buluruz renkleri." Biraz ileride sinirli bir sincap ağacına tekme atıyordu. "Kimse beni anlamıyor," diye bağırıyordu. Lilo ona yaklaştı. "Belki birbirimizi dinlersek renkleri geri getirebiliriz." Lilo sakin bir sesle konuştu. Sonra üçü birlikte yürüdü. Lilo konuştu, kurbağa dinledi, sincap düşünceli bir şekilde baktı. Her biri diğerini anlamaya çalıştıkça çevre yavaş yavaş renklendi. Solan çiçekler canlandı, ilk kelebekler uçmaya başladı. Gökkuşağı yeniden gökyüzüne yayıldı. Orman en güzel renklerine kavuştu. Lilo gülümsedi. Demek ki renkleri bulmanın sırrı birbirimizi anlamakmış. Üç arkadaş, rengarenk ormanda el ele, kalpleri sevgiyle dolu bir şekilde yürümeye devam ettiler.